Emsal.
Emsal. Emsal taklit yeteneğin var mı?
Yok.
Yok. Ama belki denesen olur.
Belki.
Oğlum git dolaş. Dolaş da gel.
Dolaş de gel.
Aa oldu. Vallahi Himmet abi açlıktan öleceğim. Yine mi su? Midem bulandı, kusacağım. <laughs>
Yine mi? <laughs>
Mesela Metin Zeki Alasya yap.
Zeki Alasya yapabiliyor. Himmet abi böyle bu ton mu?
Allah Zeki.
9 9 9 9 9.
Keklikimi vurdular. Na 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 na. Kanadımı kırdılar. Da na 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 na.
Peki Sabit Kanca taklidi yapar mısın?
İçinden geçeceğim.
Combo yapacağım.
Combo yapacağım.
Ağzın kapalıyken yürü git lan diyebilir misin?
Önce paramı alayım ben.
Tamam al buraya koydum. Ağzın kapalıyken yürü git lan de. Yürü git lan. Oha. Bu da oldu.
Para gelmiyor ama. <laughs> Taklit var, yetenek.